Merhaba arkadaşlar, Python programlama derslerimize devam ediyoruz. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz metotlardan. İlk metodumuz arkadaşlar, P D F dosyasında gördüğünüz üzere end switch, yani kaldığımız yerdeki ilk metodumuz end switch metodu. Hemen buna gelelim. Burada örneklerde gördüğünüz gibi arkadaşlar, istediğimiz bir parametre giriyoruz ve bu parametreyle bitip bitmediğine bakıyoruz karakter dizisinin son karakterine. Hemen biz de bir örnek yapalım. Daha sonra biraz daha gelişmiş bir örnek yapalım. İstediğimiz bir program yazalım. Diyorum ki buraya işte kullanıcıdan alalım biz bunu. Girdi diyelim. Input. Daha sonra girdim, e, istediğimiz karakter dizisiyle bitip bitmediğine bir bakalım mesela. Atıyorum. If girdi nokta end switch, atıyorum A olsun sonra. Hatta N olsun. Ben Volkan gireceğim çünkü. Print başarılı desin. Örneğin yani çok sallama bir şey oldu da bu. Şöyle bir şey yazsın işte. Şimdilik e, amacımızı öğrenelim yani. Gir diyor mesela Volkan diyorum. Son harfi N olduğu için başarılı yazacak. Ama ben başka bir şey gireyim. Son harfi N olmayan herhangi bir şey olumsuz. Şimdi arkadaşlar burada sadece bir tane e, mahsus olmak üzere mesela burada N demişiz. N harfi. Girilen şeyin son harfinin, son karakterinin daha doğrusu boşluk girersek de aynı şey. Son karakteri N olduğu zaman burası çalışıyor, başarılı diyor. Eğer burası çalışmazsa zaten else çalışıyor ve e, print olumsuz, yani olumsuz e, karakter dizisini ekrana bastırıyor. Şimdi gelin biz bunu biraz e, değiştirelim, biraz güzel bir program haline gelsin bu. Böyle değil de for diyelim arkadaşlar. Biz bir alfabe oluşturalım aslında bundan önce bakın. Şimdi alfabe diyeceğiz. Yapacağım şey e, hangi karakterle bittiğini bulmak. İçine hani illa bir tane koyup da sorgulatmak değil, hangi karakterle bittiğini bulmak. Bunu for döngüsüyle yapacağız. Bakın iyi izleyin. A, B, C, Ç. Böyle alfabede olan karakterleri ve e, X ve W'yu da dahil ederek yazdım arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle yapıyorum. For harf in alfabe. Yani alfabedeki karakterleri teker teker harf değişkenine atıyor. Daha sonra diyorum ki if girdi nokta end switch Buraya harfi yazıyorum arkadaşlar. Eğer hani sürekli atacak ki illa bunlardan biriyle bitecek. Başka harf yok çünkü. Yani eğer karakter başka bir yıldız karakteriyle veya artı karakteriyle bitmiyorsa, bunlardan biriyle bitiyorsa burası çalışacak. Şöyle olacak. Gelecek diyecek ki işte print harf bulundu. Daha sonra buraya da harfi bastırsın. Burası çalışana kadar zaten. Bir, bir kere çalışacak burası zaten. Else zaten pass, hiçbir şey yapmayacak. Geçsin. Bu kadar. Çalıştıralım bunu arkadaşlar. Mesela ben Volkan gireyim. Son harfini bana versin. Harf bulundu ne? Bir daha giriyorum. Deneme. Son harfi E. Bu şekilde e, son harfi bulan bir program yazmış olduk arkadaşlar. Tabi bu sadece alfabe için geçerli. Burayı ne kadar geniş tutarsanız onları da bulur. Eğer mesela burada olmayan bir şeyle bitirelim. Bakın. Sonuna yıldız karakterini koydum. Hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey yok. Şimdi gelelim. Devam edelim. Burada bir de start switch göreceğiz. Bu ne işe yarıyor? Tıpatıp aynısının tam tersi arkadaşlar. Yani biten karakter değil, başlayan karaktere bakın. Gelin biz burayı start switch yapalım. Anlayalım hemen. Aynı şey, hiçbir şey değiştirmedim. Sadece orayı end switch yerine start switch yaptım. Volkan yazacağım. Bize V harfini verecek. İlk harfi. Deneme diyeceğim. D harfini verecek. Bu şekilde başlayan e, karakteri de bulmuş olduk. Devam edelim, ne var? Şurayı kapatalım. Burası bitti. Hepsi devamlı zaten. Onun gibi bir iki tane daha var. Şimdi capitalize metodu ne işe yarıyor arkadaşlar? Hemen göstereyim. Buraya mesela Cardiz diyelim. Bakın küçük harfle Python yazdım. Diyorum ki print Cardiz nokta capitalize. Yani metodu da ekledim. Bu şekilde bastır. Bakın ilk harfini büyüttü arkadaşlar. Capitalize metodu girilen karakter dizisini, komple karakter dizisinin sadece ilk karakterini büyütür. İlk karakter. Bir boşluk bıraktım. Bakalım ne olacak? İlk karakteri boşluk. Bakın orayı hiçbir şey yapmıyor. Boşluğu büyütemeyeceğine göre böyle bastırıyor. Bunu unutmuyoruz. Ayrıca dediğim gibi sadece ilk karakter. Yani ben buraya bunu yazarsam yine sadece P'yi büyütecek. Diğerleri yine küçük. Bunu da unutmuyoruz. Şimdi gelelim title'a. Burada title metodumuz da var. Title metodu ise bunun biraz daha e, işimize yarar hali demeyeyim de tabii işinize göre bu.
Burada bu yazdığıma göre, yani şurada gördüğünüz şeye göre işe yarayacak bir şey. Her birinin baş harfini büyütecek arkadaşlar. Hatırlarsanız ben size split diye bir metot öğretmiştim. Bunları parça parça bölüyordu. Sanki bu da ona benziyor değil mi? Tek tek bölüyor. Sonra capitalize metoduyla tek tek bunları büyütüyor ve tekrar birleştiriyormuş gibi bir havası var değil mi? Aynı öyle. Zaten emin olun öyle bir şey yapıyordu arkada. Şimdi gelelim, devam edelim. Swap case. Bu küçüğü büyük, büyüğü de küçük yapıyor. Arkadaşlar bunların üzerinde çok durmuyorum çünkü yaptıkları işler gayet basit, gayet de belli. İstediğiniz şeye göre uyarlayıp programınızı yazabilirsiniz. Küçüğü büyük, büyüğü de küçük yazıyor. Yani hemen bir örnek verecek olursak oradaki gibi. Buradaki mesela hepsi küçük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ben buraya swap case diyorum. Hepsi büyük gelecek. Mesela burayı da mesela büyük yazayım. Şunu büyük yazayım mesela. Saçma sapan yerleri büyük yazdım mesela. Gibi. Çalıştırdım, gördüğünüz gibi küçüğü büyük, büyüğü küçük yapıyor. O şekilde bastırıyor. Tabi burada gördüğünüz gibi i'ler yine büyük I olmuş. Burada Türkçe karakter sorunu var. Bunları tabi daha önceden gösterdiğim for döngüsüyle işte bir alfabe oluşturup bunları içerisine atıp çıkartıp vesaire oynaya oynaya istediğiniz gibi düzeltirsiniz arkadaşlar. Şu ana kadar öğrendiklerinizle bunu yapmanız oldukça basit. En fazla bir dakikanızı alır yani. Case walk. Arkadaşlar bu bizim Türkçe karakterlerimiz için lower metodundan hiçbir farkı yok. Zaten bunu hem hiç göstermeyeceğim bile, yani üzerinde durmayacağım. Gördüğünüz gibi burada demiş Almanca'daki şu nasıl okunuyor artık Almanca'da bilmiyorum ama bizim B harfine benziyor. B harfi bu duruma bir örnek olabilir demiş. Çünkü burada B harfini girince iki tane S harfi veriyormuş. Garip. Tabi bu onların işine yarıyor olabilir. Bizim hiçbir işimize yaramayacak. Türkçe karakterler için lower metodundan hiçbir farkı yok. Aynı şekilde Türkçe karakterlerdeki i sorunu gibi, büyük ve küçük i sorunu gibi bunda da geçerli. Şimdi strip, lstrip ve rstrip bunlar ne işe yarıyor? Burada zaten farkında olacağımız bir şey var. Hemen gözümüze çarpan lstrip ve rstrip. Yani birisi belli ki right, birisi de left. Bir left, bir right diye ayrılmışsa, bunda hiçbir şey verilmemişse bu büyük ihtimalle her ikisini de yapan bir şey. Yani e, ne left ne right, her ikisini birden yapıyor belli ki. Bakalım öyle miymiş? Şimdi burada istihza demiş arkadaşlar. İnmiş, aynı şekilde örneği devam ettirmiş. Strip demiş. Hiçbir şey yapmamış ama hiçbir parametre vermemiş ama buradaki boşluk silinmiş. Gelin biz de aynı örneği yapalım.
Aynı örneği yapıyorum. Bakın boşluklarını da bırakıyorum. Başında ve sonunda boşluk var. Print diyorum cardis. Daha sonra print cardis ama buraya bir metot ekliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz metodumuz strip. Şimdi bakın nasıl bir çıktı alıyoruz. İlkinde boşluklar var. Gördüğünüz gibi şöyle üzerine maviyle çekince buradaki boşluk da belli oluyor. İkincisinde ise boşluk falan yok. Bakın burada hiçbir parametre girmeyince default olarak sildiği şeyler var. Strip arkadaşlar sadece strip metodu, yani left ya da right herhangi bir şey eklemeden, yani şunlar değil, şu ikisi değil, sadece strip metodu hem sağında hem solunda karakter dizisinin hem sağında hem solunda bulunan belli başlı karakterleri siliyor. Eğer e, bir parametre girmezsek, girersek girdiğimiz parametreyi siliyor. Bakın burada hiçbir parametre girmediğimizde default olarak sildiği şeyler var. Şimdi gelin biz bir şey girelim buna. Cardis'in yanındaki şeyleri ben kaldırayım. Biz buna strip'e mesela A diyorum arkadaşlar. Nasıl bir çıktı alacağız? İlk normal istiyse. Ancak ikincisinde A harfi yok olmuş sağda. Gördüğünüz gibi. Mesela bunun iki tane parametre alıyor muymuş? Kontrol edelim. Ben hiç bakmadım açıkçası. Chars. Bir tane mi alıyormuş? Mesela A deyip virgül desem, evet bir tane alıyor. Sadece bir tane, yani e, başındaki i'yi de sonundaki a'yı da sildirmek için virgül i diye bir şey diyemiyoruz arkadaşlar. Sadece bir parametre alıyor. Aslında chars diyor. Biz buraya i dersek bakalım i'yi de siliyor mu? İlla A I diye bir şey mi arayacak? Bu da çok garip bir şey oldu. Okumayalım en iyisi. Yoksa i'yi de silecek mi? Evet, i'yi de siliyormuş. Güzel. Hiç denememiştim açıkçası. Şimdi denedim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi chars dediği için oradan uyanıklık ettik. Gösterdiğim gibi burada parantezlerini koyduğumuz anda şöyle bir şey geliyor. Burada chars yani karakterler demek arkadaşlar. None yani hiçbir şey girilmemiş, boş. E, default olarak neyse onu yapacak yani. Şimdi biz buraya karakterleri giriyoruz. Mesela hem i'yi hem a'yı girdim. Pardon. Hem i hem a. Gördüğünüz gibi burada hem i'yi silecek hem sol ve sağ demiştik ki strip, strip için. Bu da gelecek hem i'yi hem a'yı silecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer bir tane girersek a'yı silecek. A değil de i dersek i'yi silecek. Bu şekilde kullanımları var.
Peki L strip ve R strip ne demek? Bunun biraz kısıtlanmış hali. Yani biri sadece left, biri de sadece right. Left sol demek, right da sağ. Yani ben buraya L dersem bu sadece L'de olan i'yi silecek. Yani şurayı. Şu an hiçbir şey değişmeyecek tabii. Ancak ben buraya A diyeyim bakalım. Az önce sondaki A'yı siliyordu. Bu sefer silemez. Çünkü sadece sola odaklı arkadaşlar. Eğer buraya R dersem siler tabii ki. Bu da sağ için. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde kullanılıyor. Üzerine çok durmuyorum. E, dersi de çok uzatmamak adına burada kesiyorum. Bir dahaki dersimizde buradan devam edeceğiz. Tamamını şuranı bitirir miyiz bilmiyorum da devam edeceğiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.